Hastaların Dilinden programından herkese merhaba sayın seyirciler. Evet, stüdyomuzda SEVCAN ÖZCAN hanımefendi var. Sevcan Hanım şifalı bitkilerimizi kullanıp fayda görenlerden yine sadece bir tanesi bizi kırmadı sağ olsun, stüdyomuzda kendisini konuk ettik. Öncelikle kendisine hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz Sevcan Hanım.
Sağ ol canım, hoş bulduk.
Nereden geliyoruz?
Arnavutköy'den geliyorum.
Arnavutköy'den geliyoruz. Ev hanımıyız galiba.
Evet, cenaze görevlisiyim.
Öyle mi?
Arnavutköy cenaze görevlisiyim.
Cenaze görevlisiyiz. Şeker hastalığımız ve buna bağlı olarak damar tıkanıklıkları gibi şikayetlerimiz vardı.
Evet. Evet.
Şimdi şifalı bitkileri tanışmadan önce ne gibi sıkıntıları yaşıyordunuz? Oradan başlayalım.
Hı hı.
Kullandıktan sonra neler oldu? Bize bir bilgilendirirseniz.
Şimdi kullanmadan önce Panax olsun, şeker şifa destek setlerini ağrılarım çoktu. Kalbimde çok rahatsızlıklar vardı, bayılmalar vardı. İçim çok acıyordu, sancılar vardı içimde. Safra kesesinden ameliyat oldum şifa bulayım diye.
Evet.
Hiçbir şifa bulamadım. Devam etti içimin ağrıları. Şimdi Panax kullandıktan sonra çok çok rahatladım. Şeker destek setinde de yine rahatlama oldu yani. Gözümdeki pusu kalktı, ayağımın uyuşması gitti, ellerimin uyuşmaları gitti. Çok çok rahatım, mutluyum, huzurluyum. Teşekkür ediyorum ki doktoruma, Allah razı olsun ondan, beni şifaya kavuşturdu.
Bitkileri bir arkadaşınız mı tavsiye etti, yakınınız mı yoksa televizyonlardan mı izlediniz?
Şimdi bir arkadaşım kullanıyormuş, o tavsiye etti ama ben korkudan insan ölür dediler, içme dediler, biri ölmüş dediler başka birilerinden.
Hı hı.
Buradan değil yani.
Hı hı.
Ben de korktum onu içmeye. Korkunca sonra televizyonu izledim. Televizyondan kadınları, böyle kardeşlerimizi şifa bulduklarını duyunca bir deneyeyim dedim. Bir telefonu açtım buraya.
Evet.
Evime getirdiler. 4 şişe bu Panax'tan kullandım.
4 kutu kullandınız.
4 kutu kullandım.
Evet.
Bu şekilde 4 kutu kullandım. Bir tane de destek, şeker destek seti.
Doktor Bey'in tavsiye ettiği gibi 6 ay en azından kullanılmasını söylüyor biliyorsunuz.
Hı hı. Devam edeceğim şimdi.
Siz de 6 ay kullanmışsınız.
Hı hı.
Sonra neler değişti? Bacak kol ağrısı.
Çok çok iyi oldum. Uyuşmalar ve ağrılarım gitti. İçimin ağrıları gitti. Çok rahatım, huzurluyum, mutluyum.
Allah razı olsun diyorum. Herkes iyi olsun diyorum.
Vallahi biz
Allah herkese şifalar versin diyorum.
böyle güzel haberleri duymak gerçekten çok iyi. Siz de Panax artı diğer bitkisel gıdalarımızdan, bitkilerden kullanıp rahatlayanlardan sadece birkaçısınız. Gördüğünüz gibi hastamız Sevcan Hanım kendi anlatıyor. Bir de Sevcan Hanım Panax'la ilgili bir ilahi yazmış. Aşağıda söyledi bize. Bizi duygulandırdı. Dilerseniz burada tekrar alabilir miyiz kısacık?
Evet. Panakısla hayat buldum, bütün dertleri unuttum. Şimdi mutluluğa erdim, Allah bundan razı olsun. Şimdi mutluluğa erdim, doktorumdan razı oldum. Doktor doktor dolaşmıştım, ben de bu işe şaşmıştım. Şimdi dertlerimi açtım, Allah ondan razı olsun. Şimdi dertlerimi açtım, Allah sizden razı olsun. Çuval çuval ilaç içtim, dertlerin peşinden koştum. Şimdi şifaya kavuştum, Allah sizden razı olsun. Şimdi devaya ulaştım, Allah sizden razı olsun. Olsun olsun böyle olsun, bütün doktorlar böyle olsun. Bana şifalar verdiniz, Allah sizden razı olsun. Hu hu. Allah razı olsun.
Evet Sevcan Hanım ağzına sağlık gerçekten.
Bir şey değil.
O kadar çok iyileşmişsin ki artık bunları söyleyebiliyorsun cidden böyle coşkulu bir şekilde.
Evet, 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 evet. Yürüyemiyordum.
Çünkü insanın
Yürüyemiyordum. Tarladan, bağdan, bahçeden geliyordum. Yürüyemiyordum.
ne dedi az önce Sevcan Hanım sen söyledi, içimi ağrıyordu dedi.
Ayaküstü dikilemiyorum. Evet, evet.
İçinin ağrıması ne demek? Gerçekten çok büyük demek ki sıkıntılar yaşamış ki çıbanlar vardı diye duyduğunuz gibi.
Çok ağrıyor. Çıbanlar vardı sanki içimde. Evet, öyle.
Çok çok demek ki rahatsız insanın canı yanan kendisi bilir ki böyle içten böyle ilahileri söyledi. Ağzına sağlık.
Doktorumun ayaklarının altını öpeyim valla. Ama onu görmek istiyordum da.
Doktor Bey'e zaten bu gitmiştir. Hiç merak etme sen.
Evet. Yine de ben öpmüş oluyorum. Allah razı olsun.
Aynen biz zaten senin selamlarını da iletiriz.
O da dindar biri. Bizler de elimizden geldiği kadar dindar kişileriz.
Kesinlikle. Ağzına sağlık ablacığım. Allah şifalar versin.
Allah razı olsun.
Daha da çok iyi olalım.
Amin ya. Sağ ol.
Gerçekten Sevcan Hanım'ın durumu bizi mutlu etti. Bir başka fayda gören hastayla görüşmek üzere sayın seyirciler. Böyle güzel haberler almak üzere bizi izlemeye devam edin.